Düşmanları traktörü bastı.
Ama ben size bu şekilde bir daha hiçbir şey anlatmam. Burada komik olan ne? Ben onu bir sorabilirim.
Ölünün arkasından ayıp be.
Yaptığınız yavşaklık değil mi sizin? Burada komik olan ne?
Ulan dur.
Burada komik olan ne İslam?
La oğlum. Öyle komik anlattı ki gece. Aklımda kaldı o.
Ne lan?
La bu dedi ki bizim dedi düşmanlarımız dedi. Traktörle işiyor dedi. Dedim ezmişler. <laughs> Dedi dedi.
Hayır abi.
Ay, silah milah icat etmedim amına koyayım.
Anlattığım şu. Benim babaannem, ben babaannemle...
Bir dakika. Senin babaannene bir dakika.
Hayır abi.
Senin babaannen evet.
Benim babaannemle dedemi ben hiç görmedim, tamam mı? Birisi babaannemi bizim köydeki evi yakarak öldürmüşler, tamam mı?
Tamam.
Öyle ölmüş yani.
Evet.
Dedemi de traktör ölmüş amına koyayım. Burada komik olan ne, ben onu anlamadım.
La oğlum öyle anlat bana la.
Var ha.
Böyle anlatma seni sikerim.
Nasıl anlattım?
Böyle kendin de gülüyordun.
Oha be.
Kendine de gülüyordun göt.
Babaanne. Adamın
Ben gülmüyordum bu arada.
Gülüyordun mu arada?
babaannesi yak, yak, yakarak ölmüş amına koyayım.
Oğlum ya oğlum bir anlayışı var.
Ben gülmüyordum bu arada.
Bir anlatışı var.
Ayıp ediyorsunuz bu arada.
Düşmanları traktörle ezmiş.
Hasan Diko'ya atsana Hasan. Diko'ya atsana.
Ne dikoy Gökhan ya? Ayıp ediyor adamlar. Görmüyor musunuz? Ayıp var amına koyayım ya.
Adamın babaannesi gitmiş amına koyayım.
Şşş.
<laughs> Ayıp var burada.
Şey hey.
Adamlar ayıp ediyor amına koyayım.
Sağ yok.
Burada
Long üç, long üç.
Go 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 go.
E koş öldü.
Karşıda karı mı var lan?
Adam aa, kutunun içinde.
Onun sikeyim o neymiş?
O ne oğlum?
Bu neymiş oğlum?
Yemin ederim adamda iki yüz kırk hertz var.
He.
Ben adamı görmedim. Adam beni gördü.
Windows.
İslam abi çok kötü abi. Iy ıy ıy ıy.
Ne ne diyor gerizekalı?
Iy.
Oğlum sen aldırma pişmanlık.
Bu ne ya?